Merhaba arkadaşlar, KNA TV kanalına hoş geldiniz. Benim adım Kübranur Ahsen. Bugün sizinle ilginç ve birbirinden güzel deneyler yapacağız. Bakın ben bugün ne oldum? Böyle bakın üstüme. Evet, bildiniz. Bilim insanı oldum. Annemden rica ettim bunu. Annem de beni kırmadı, verdi. Arkadaşlar hadi birinci deneyimize başlayalım. Ay çok sabırsızlanıyorum. Hep bir an önce hepsini yapmak istiyorum. Bunun için bir bardak ya da yarım bardak su. Böyle de bir kağıda ihtiyacımız var. Şimdi kağıdımızı bardağımızın üstüne örteceğiz. Ay, dökülecek mi acaba? Çok korkuyorum. Umarım dökülmez üstüme. Ay, arkadaşlar dökülmedi. Acaba neden dökülmedi? Hadi bir düşünelim. Acaba neden dökülmedi? Ama bir süre sonra dökülür. Acaba neden dökülmedi? Hadi düşünelim. Buldum. Buradaki hava bunu ittiriyor. Su da buradan ittiriyor ve kağıtla su bir de hava dengeyi sağlıyor ve böylece su düşmüyor. Yaşasın. İkincisini yapalım mı? Hadi ikincisine geçelim. Arkadaşlar hadi ikinci deneyimizi yapalım. Bunun için böyle bir şeye ihtiyacımız var. Ve bir plastik bardağa ihtiyacımız var. Sonra böyle bir kıvrımlı pipete. Şöyle böyle bardağın şu alt kısmını deleceğiz pipetin gireceği şekilde. Sonra böyle silikonlayacağız ve bu olacak. Bu arada bunun adı Adalet Kupası'ymış. Şimdi ben bunun içine su dolduracağım. Doldurdum. Su akmadı. Biraz daha doldurdum. Yine akmadı. Biraz daha doldurdum. Yine akmadı. Biraz daha doldurdum. <gasps> Arkadaşlar akıyor. <laughs> Acaba neden akıyor? Buldum. Suyun da bir basınç kuvveti var. Su buraya kadar geldiğinde akmıyor. Ama buraya kadar, ağzına kadar geldiğinde fış diye buradan akıyor. Sıvılar akışkandır. Akışkan olduğu için akıyor. Bu yüzden adı Adalet Kupası ya. Hadi bir daha deneyelim. Çok güzeldi.
Böyle. Doldurdum. Akmadı. Doldurdum. Yine akmadı. Doldurdum. Akmadı. Biraz daha dolduralım. Ve şimdi doldurduğumda ise çeşme gibi aktı. <laughs> Arkadaşlar buradan şunu anlıyoruz. Aza kanaat etmeyen çoğu bulamaz. Hadi şimdi üçüncüsüne geçelim. Arkadaşlar hadi üçüncü deneyimizi yapalım. Bunun için böyle bir şişeye ve bir pimpon topuna ihtiyacımız var. Ama şişenin içinde su olması lazım. Böyle. <laughs> Bu kadar yeter. <laughs> Pimpon topunu buna örtelim. Ay çok korkuyorum arkadaşlar. Ay, ay, ay. Ah, çevirmek istemiyorum, çok korkuyorum. <laughs> Arkadaşlar top neden düşmedi? Hadi düşünelim. <gasps> Buldum. Birinci deneyimizde kağıt düşmemişti. Burada da top düşmedi. Çünkü hava topu itiyor ve su akmıyor. <laughs> Çok güzel. <laughs> Wow. <laughs> Hadi dördüncüsüne geçelim. Arkadaşlar dördüncü deneyimizi yapalım. Bunun için böyle iki tane aynı şişeye ihtiyacımız var. Ve iki tane aynı balona ya da farklı da olabilir. Bunları böyle geçirdik şişemizin ağzına. Sonra böyle sabitledik bantla. Hadi şişirelim. Acaba şişecek mi? İlk önce şunu yapacağım. Ay. Olmuyor, şişmiyor. Bir daha. Bayılacağım. Şişmiyor. Hadi bir de bunu deneyelim. Bu şişiyor arkadaşlar. Acaba neden şişiyor? Bunda delik var. Ama bunda delik yok. Buldum. Bunda delik olduğu için bunun içindeki hava fış çıkıyor. Yani balon burada basınç yapıyor ve bunun içindeki hava buradan çıkıyor. Ama bunda delik olmadığı için hava içeride kalıyor ve balon şişmiyor. Hadi beşincisini yapalım.
Arkadaşlar hadi 5. deneyimize başlayalım. Ay çok heyecanlıyım. Bunun için böyle su dolu bir şişeye, boş bir bardağa ve böyle iki kapağa ihtiyacımız var aynı. İki pipeti buna geçirdim. Bir pipeti de buna geçirdim ve silikonumla sabitledim. Şimdi bunu buna takacağım. Acaba su dökülecek mi? Çok merak ediyorum. Şöyle. Akmadı. Acaba neden akmadı? Buldum arkadaşlar. Su buradan ittiriyor. Hava da buradan ittiriyor ve su buradan akamıyor. Dengeyi sağlamış oluyorlar. Hadi bir de bunu deneyelim. Acaba bu akacak mı? <laughs> Bu aktı. Acaba neden aktı? Buldum arkadaşlar. Buradan hava giriyor. Buradan da su çıkıyor ve buradan su akıyor. Arkadaşlar ben bugün sizler için basit ve eğlenceli deneyler hazırladım. Ben çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Böyle deney videolarının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.